Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine müthiş bir videoyla karşınızdayım. Bunu Brawl Stars diye bir oyun. Yani hilelisi Brawl Stars'ın. Yani bu, bu, mega kutu açıyorum, oyun kilitlendi artık, vermiyor. Pam geldi. Yani şu an ne söyleyeyim, yirmi dakikadır bana yani yıldız güçleriyle dolduruyor. İlk şöyle savaşçıları göstereyim size. Bak Leon çıktı. Bir Leon çıktı, bir de şey çıktı. Şimdi Pam çıktı yeni. Bir de Crow çıktı. Zaten siz de gördünüz. Hepsi max şu an Pam hariç. Şu an on yedi karakterim var. İnanılmaz gerçekten. Öyle hemen Pam maxlamamız lazım. Maxlayalım Pam'i. Bir tane büyük kutu açacağım. Vermedi. Güzel, bir tane daha. Vermedi. Daha bir sürü bir karakter eksik. Daha on yedi on sekiz tane karakter daha çıkaracağız. Her gün kutu açılımı yaparım. Aha, mister P geldi. İşte bu kadar. İki tane gizemlimiz oldu. Güzel. Bir ikili gelir mister P. Hadi ver artık. Büyük kutudan. Büyük kutu demişim, mega kutu. Ver. Max de geldi. Ne oluyor? Arkadaşlar oyun bug'a girdi ya. Bayağı bir karakter çıktı. Büyük kutudan bir şey ver. Bir yıldız gücü falan birikmedim daha. İki tane gizemli çıktı arkadaşlar. İnanılmaz. Şanslı hesap bu herhalde. Adını rastgele koydum. Tomar yedi yüz elli üç koymadım. O taktiğe ben de pek inanmıyorum. İki haftadır video atmıyorum ama video isten rekor bir like istiyorum. En fazla görüntüleme gelen videodan bile daha fazla like istiyorum. yirmi like arkadaşlar. yirmi like. Yani atacaksınız, ben size güveniyorum. Ama artık vereceksin oyun ya. O zaman hemen şöyle bir şey yapacağım. Hemen şöyle on dokuz tane karakterimiz vardı. Ona on sekiz tane karakter eksik. Şöyle şeyi yükselteceğiz mister P. Hemen şöyle şey yapalım.
sekiz seviye oldu mister P. Bunu da yükseltelim. Max de çıktı arkadaşlar. İnanılmaz şanslı bir hesap. Güzel. Max'i çok severim zaten. Pam, Pam'i maxladık büyük bir ihtimal. Yani Pam'i maxladık sayalım. Evet, Pam'i maxladık gördüğünüz gibi. Şimdi full yıldız güçleri falan gelecek. Hadi o zaman ver bir tane. Yıldız güçlerini büyük kutudan çıkar zaten. Bir büyük kutu açacağım, bir şey vermesi lazım yıldız gücünü artık. Vermiyor. Verdi. Mortis! Abi bu nasıl bir şey ya? Dördüncü gizemli. İnanılmaz. Ben yıldız gücü beklerken şükür yıldız bir tane geldi. Anne sevgisi güzel. Mortis'i ben fazla sevmem ama benim en sevdiğim gizemli şey. Bir dakika. Benim en sevdiğim gizemli zaten Sprout. Bir da bir tane daha büyük kutu girmedi. Bir tane ver artık. Dört yazdı. Güzel. Ne bu? Faz değiştirici güzel. Bir tane daha mega kutu üç yazdı. Bir şey vermedi. Keşke iki tane video atacağım zaten. Mega kutu vermiyor. Verdi bir tane daha. Tamam. Bir tane daha ver. dört yazdı. Veriyor musun? Çok güzel. Kim bu? Kimin bu? mister P. Resepsiyon zil. Güzel. Arkadaşlar bir de üstüne üstlük Mortis çıktı yani. İnanılmaz bir kutu açılımı. üç tane gizemli çıkardık. Bir tane gizemli kaldı zaten Teram Terayla şey. Cin. Veriyorsun artık ya. Nasıl vermez oyun? Ver artık oyun. Daha maxlanmadılar demek. Max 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 maxlandı herhalde.
Max. Tamam. Bu da hepsi maxlandı herhalde. Hemen şöyle hemen çıkalım. Hepsini yükseltelim. yirmi tane karakter oldu. Ne kadar yükseltebileceğimiz kadar yükseltelim Mortis'i. Yükselt. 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 sekiz seviye oldu. mister P maxlandı. Güzel. Daha yükselteceğimiz. Tam bu da maxlandı. Tamam. Kaç tane kaldı? Tamam. Tamam, şimdi devam edelim kutu açılımına. Artık ver. Bir yazıyor şu an sadece. Bir büyük kutu açacağım şimdi. Tamam, büyük kutuyu açalım. Ondan da bir şey çıkmıyor. Yıldız gücü, yıldız gücü hiçbir şey çıkmadı. Verdi. Kimin bu? Süper oğlum. Güzel. Bir tane daha. Bundan da verdi. Bugün büyük kutulardan daha şanslıyım ya. Me-, tabii me-, mega kutulardan da çıktı ama büyük kutulardan da inanılmaz çıktı. Ben bir tane daha. Hadi. Kim bu? Durmadan ateş. Ama artık bir, ta-, bir tane daha, bir tane karakter var da videoyu noktalandıralım. Kim bu? Mortis'in yıldız gücü. Kam-, combo şarkı. Bu kimin? Teneke kutu, tamam. Son, son karakterimiz de ver ve gidelim. İşte bu kadar. Arkadaşlar son karakterimizi de çıkardık. Ve videomuzu da burada noktalandıracağız arkadaşlar. Ya bugün iki tane video gelecek. Diğeri de kutu açılımı olacak. Görüşürüz.